Şu an kazanın oluş anı geliyor ekranlarınıza. Otomobiller, otobüsler ve tırların birbirine girdiği zincirleme bir kazadan bahsediyoruz. Onlarca araç Bolu Dağı Tüneli içerisinde birbirine girdi. Yaralılar var. İstanbul istikametinde gerçekleşen zincirleme trafik kazasına dair ilk oluş anına dair görüntüler yer buluyor ekranlarınızda şu anda. Şu an için ekiplerin orada çalışmalar yürüttüğüne de yer vermiştik. Geride bıraktığımız dakikalarda Bolu Valisi Ahmet Ümit'le de bir telefon bağlantısı gerçekleştirmiştik. Ekiplerin ivedilikle Bolu Dağı Tüneli'ne yönlendirildiğini, hemen çalışmalara başladıklarını aktardı kendisi canlı yayınımız içerisinde. Yaralılar olduğu bilgisini paylaştı ve o yaralılara sağlık ekipleri, olay yerindeki sağlık ekipleri ilk müdahalelerini gerçekleştiriyorlar. Sonrasında gerek görülürse eğer hastanelere sevkleri de sağlanmaya başlandı. Civarda bir kar yağışı etkili ama elbette bu kaza tünelin içerisinde gerçekleşti. Önce bir otomobilin çarpışmasını görüyoruz ve sonrasında geride kalan dakikalarda da işte onlarca araç bu şekilde birbirine giriyor. Şehirler arası otobüslerin olduğunu net bir şekilde seçebiliyoruz. Ve o ilk kazanın gerçekleştiği an bir kez daha ekranlarınızda yer buluyor. Evet, bir otobüsle bir otomobil çarpışıyor. Kaza böyle başlıyor İstanbul istikametinde. Sonrasında bir tır geliyor otomobile doğru ve böylelikle de o tıra başka bir tır çarpıyor ve onlarca araç birbirine giriyor Bolu Dağı Tüneli içerisinde. Kazanın oluş anı şu anda ekranlarınızdaki yerini almış bulunmakta. Onlarca yaralı var. Evet, şu anda araçlarından çıkanlar var. Olayın şaşkınlığıyla, şiddetiyle bir anda kendisini araçtan atanları görmekteyiz. Hemen kendilerini güvenli bir noktaya alma gayretinde olan vatandaşlara da şahitlik ediyoruz bu görüntülerde. Yaralılar olduğu bilgisini bir kez daha ilerleyelim. Kaza İstanbul yönüne doğru gerçekleşti bu arada. Bu bilgiyi de tekrar edelim. Şu anda İstanbul yönüne doğru Bolu Dağı Tüneli'nde ulaşım sağlanamıyor. Bir tır tekrar bakın şiddetli bir şekilde hepsi birbirine girmiş durumda. Panikle araçlardan kendilerini atanlar var. Kendilerini güvenli bir noktaya alma telaşında, gayretinde olanları görmekteyiz. Şehirler arası otobüsle yolculuk yapanlar da var ki bu aslında çok sayıda kişi demek o noktada Bolu Dağı Tüneli içerisinde toplu taşıma yapılıyor. İşte onlar da net bir şekilde seçilebiliyor. Bakın tırların, otobüslerin arasında otomobillerin kaldığını görmekteyiz Bolu Dağı Tüneli içerisinde. Bu elimize ulaşan yeni bir görüntü, sıcak bir görüntü. Kazanın Bolu Dağı Tüneli içerisinde İstanbul istikametinde gerçekleşen o kazanın, zincirleme kazanın ilk elimize ulaşan olay anı görüntüsü şu anda ekranlarınızdaki yerini almış bulunmakta.